Bugün sessizliği seçiyorum kendime. Ertesi sabah olmasın. Güneş doğmasın, akşam olmasın, çiçek açmasın. Sözün bittiği yerde mevsimsiz kalasın. Yağmur yağmaz mı sandın gözyaşlarının arasından? Kalbin yorulmaz mı sandın üzüntülerin içinden? Düşünceler biter mi yüreğimin en derin yerinden? Bugün yalnızlığı seçiyorum kendime. Hesaplaşıyorum kendi kendimle. Sen de vur, sen de felek, etmem tek kelime. Sabrın sonuysa beklemek, beklerim seni de. Bugün cahilliği seçiyorum kendime. Siz tayin ettiniz kaderinizi ellerinizle. Hepiniz hesap verin ahirette. Ah edip beddua etmeyeceğim size. Bugün çocukluğumu seçiyorum. Büyümek ne kadar zormuş be anne. Sen bana böyle öğretmemiştin ya anne. Ben kimin dizine uzanıp dinleyeceğim anne? Beni çok üzdüler. Yalan söylediler. Kendim gibi bildim herkesi anne. Özlemim babama, sana. Doğruyu, dürüstlüğü öğrettiniz bana. Dualarım, dualarım sizinle anne. Dualarım sizinle anne.